Biz tamamen silaj, arpa yoncası. Ondan sonra tabii bunun içinde hani küspe olmaz diyorlar ama kesinlikle küspesiz besi olmaz. Pancar küspesi ve bizim olmazsa olmazlarımızdan kaya tuzu. Hayvanlarımız hepsinin önünde kaya tuzu var. Karma var, sarılık aşısı. Bu aralar çok yaygınlaştı bu sarılık hastalığı. Onun için hayvanlar girdiği zaman önceliğimiz tedavi. Şap aşısı düzenli 3 ya da 4 ayda bir zaten Tarım İl Müdürlüğü'nün programındadır. Devamlı yapılır. Bizim de harmanımız kurban. Müşterilerimizi bekliyoruz. Bize gelen talepler gayet yani olumlu bir şeyde. Şimdi bir kere çapa çok önemli. Yani kurban kesecek bir adamın dini vecibesini yerine getirmek için böyle güvenilir bir yerden alması lazım. Şu ara Allah kimse yaşatmasın, çok kötü bir şap hastalığı var. Yani bir gittiğinizde bir hayvanın burnunda akıntı ya da ağzında bir köpüklenme gibi bir durum varsa kesinlikle uzaklaşsınlar. İkinci bir şap hastalığı olarak Türkiye'ye giriş yaptı. İkinci bir virüs oldu. Piyasayı olumsuz çok etkiler. Çünkü eğer şap olduğunu tespit ederse Tarım İl Müdürlüğü hiçbir kurban satılamaz. Tüm İslam aleminin, Türkiye'mizin gelecek yaklaşan Kurban Bayramı'nı kutluyorum, mübarek olsun istiyorum. Rabbim herkesin keseceği kurbanları kabul etsin. İnşallah herkes bu dini vecibesini bir şekilde yerine getirir.
Kuşlar bak ne geliyor abi ya. Çok, çok acayip bir. Öyle dur abi.